Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün yine işimiz var. Arkadaşlar bugün şöyle göstereyim. Arkadaşlar babamın o, o bahçesinde ağacın kökünü sökmüştük. Orada bayağı bir taş çıkmıştı. Buraya taşları dolduracağım. Bunun üzerine çamaşır makinesiyle trokna gelecek. Kurutma makinesi. Buraya taşlarla doldurup üzerine de böyle çimento yapacağım, düzleyeceğim. Evet, bugün bayağı işimiz var. Evet arkadaşlar, bugün şim-, şimdi şöyle bir fastımıza alalım. Buna taşı doldurup bahçeden toplayıp getirelim buraya babam bahçesinden. Şöyle arabamızı da koyalım. <clears throat> Baya, baya büyük bir kübül bu. Evet arkadaşlar, babam bahçesinde görüşürüz. Evet arkadaşlar, bahçeye geldik. <clears throat> Kardeşim de burada yine. Şöyle bir bahçeye doğru gidelim ve son duruma bakalım. Geçen ağacın kökünü sökmüştük. Babam onları temizlemiş. Evet, bir kübül daha var, babam hazırlamış. Taşla bunlar. Kökü buradan sökmüştük. Kökü buraya koyduk. İki tane kök. Bayağı da büyükmüş ha. Şu an böyle gözüküyor. Sonradan çimen dikilecek oraya. Yani gübre atılacak. <clears throat> Semaver yakılıyor yine.
Şimdi bak öyle yapma bak. Oğlum İçine koysana şunu.
Evet, koca, koca bebeğimiz de var burada.
Sallayın. Sallayın.
<laughs>
Dur. Kamyon gibisin yine. <laughs>
Eee.
İyi mi?
İyi iyi.
<laughs>
Ben rahat değil o kadar. Ben biraz daha gelişeyim şöyle.
Yaşar, baba yerini mi kaptı?
Dur, sandalyeyi arkadan alalım da vurmasın.
Oo. Şöyle gelişken olacaktı böyle yapardım ben ya. Böyle rahat biliyor musun burada?
Yani Şükrü sallanabiliyorsa ben de sallanabilirim.
Sen sallama.
Ben Şükrü'den inceliyorum.
İyi inceliyor değil.
Evet arkadaşlar, şu taşları kübüle koyup evin önünde yine buluşuruz.
Bey.
Evet arkadaşlar, geldik evin önüne yine. Abicim, şöyle göster kaç tane taş var.
Alacak mıyım? Uçak çay öyle mi? Bunu tek başına götürürüz zaten. Kovaya götürelim direkt. Tek tek.
Evet, dur. Yerleştirerek yap.
Bu Nehme ich das wieder mit oder?
Yani o benim. Öbür gün nimm's mit. Ha, bu kenarlar da olur.
Das nehme ich mit?
Aha. Sana da akkuboruyu vereceğim canım.
Nee, nee, ich will.
Evet, şık yani. Evet arkadaşlar. Biraz daha taş eksik. Bu çimentola yetmeyebilir. Hatta yetmez de. Yani on tane çimento daha alabilirim. Ya da biraz daha taş ekleyeceğim oraya. So.
Bir tane akı istedi babamla.
Hemen.
Bunu istedi. Daha ne istedi babamla? Sadece buydu galiba. Neyse bir şey daha isterse götürürüm. Dreh langsam. Koltuğun önüne koyayım.
Suyu doldursana bir de.
Burada da taşlar var aslında.
Ha, suyu doldur. Motor şey. otuz sekiz senin ne abi?
Anlamadım.
otuz sekiz senin mi?
Yok benim değil o.
Senin güzel mi?
Herhalde.
Var. Burada var.
Bagajın açık mı?
Ne?
Bagaj.
Ne kadar?
Öyle koyma bence. Das gibt on.
Aa, bunu bana az bir versene. Deneyeceğim.
Ha neredemiş biliyor musun onlar? Babam dedi. O Gartenabteilung'da falan değildi. İn, infoda.
Biliyorum ben bidonları buldum.
Infoda alıyorsun dedi onları. Babam infonun oradan almış.
Ich will nur gucken, ob das passt.
Ya.
Wenn das passt, dann brauche ich den blöden Durchmesser.
Ya.
Das passt.
Ya.
Ha, bir de olmuş halinde.
Ne yapıyorsun?
Nein.
Yani yarıya geçiyor.
Passt nicht?
Nein.
Büyük mü geldi küçük mü?
Küçük geldi.
O da mı küçük geldi?
Şurası küçük.
Ha.
İçi.
E nasıl yapacağız? O zaman mecbur komplett neues Set almamız lazım.
Bu ne biçim bok gibi delik ya?
Bir çekiyor böyle.
Ben ne bileyim çektiğim. Wem gehört die Kette wieder?
Timur abinin.
Kimin?
Timur abi. Oldu bile. Dankeschön für alles. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Çıkabilirsin.
Ne?
Çıkar.
Ben bir çöpleri kurcalayıp onun şeyini bulacağım.
Sen onu bul. Ona bul. Ona göre duş mesasına bakıp işlerini ederiz.
Bak.
Evet arkadaşlar. Şimdi bahçenin oraya doğru gidelim. Fazla sallama kamerayı. Yenge şikayetçi senden.
Niye getiriyorsun? Kızım çocuğun götünü çekme. Suratını tut da götüne tut. Çocuğun götünü.
Niye götünü tutuyor?
Kamerayı ver bana.
He? Ben bir şeyi gösterdim bu bana, ben hiç beceremedim.
Arkadaşlar bu bahçe devam yapılacak burayı toprak. Bu taşa kadar,
Siz aldınız diye beni hastaneye. Hastanede tutmadılar.
buraya kadar
Bir trenle geldim.
toprak yapılacak bir şeyle ekmek için.
Şeyde kaldım.
Uzatıyoruz yani bahçe toprağını.
Gelirken tankstelle hesaplı aldım.
Arkadaşlar o ta-, e, taşı koyduğumuz yeri de artık yarın yapmam lazım.
Yani
Çünkü bugün dükkanlar kapalı. Yarın ya taş ya da o çimentodan almam lazım.
ama biz iki bir Ama ama acısı olsun, gel annem gel.
Yarın görüşmek üzere.
Acısı olsun.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Böyle çok aynı çok.